Bu yoldan dümdüz ilerliyoruz. Göreceğimiz ilk kırmızı ok su deposunun üzerindeki şelale yazısı. Bu şelale yazısından birinci sola giriyoruz. İkinci sola girmiyoruz. Birinci soldan devam ediyoruz. Sonuna kadar gelip arabayı park ediyorsunuz. Sonra okları takip edin. Şu boruların peşinden. Buraya geldiğimizde yine okları takip edin. Borudan aşağı atlıyoruz. Ok yönüne devam. Okları takip ediyoruz. Aşağı doğru iniş. Okları yine devam ederek şu borulara ulaşıyoruz. Boruları takip edin. Burada üç metre kadar dar bir geni-, geçiş yeri var. Bu borulara tutunarak karşıya geçiyoruz. Ama burada çok dikkat edilmesi gereken tehlikeli bir bölge burası. Aşağısı yaklaşık beş metrelik bir uçurum. Tehlikeli geçişi yaptıktan sonra şu yarık kayanın arasından yukarı doğru devam ediyoruz. Yarıktan geldik. Okları takip ederek şuradaki patika yola ağaçların içinden devam ediyoruz. Ağaçların içinden yolumuz bu şekilde devam ediyor. otuz metre sonra okları yine devam edin. Şurada küçük bir çıkış var. Sonra yine patika yol devam ediyor. Yaklaşık on beş metre sonra yolumuz Gökböğüt'e doğru devam ediyor. Ama biz Mağaralı Şelale'ye gideceğiz. Buradaki kütükten aşağıya doğru iniyoruz. Bu istikametimiz sol ilerisi olacak. Su kenarına indikten sonra vardığımız nokta burası arkadaşlar. Burası Mağaralı Şelale denilen yer. Yukarıda hemen şu ileride yaklaşık elli metre yukarıda Gökböğüt denilen havuzlu şelale var. Burada da havuzlu bir şelaleler var. Burası Mağaralı Şelale, birinci şelale diye geçiyor. Yukarıdaki Gökböğüt, yola devam ettiğinizde, kırmızı okları takip ettiğinizde Gökböğüt'e, e, en böyle tepedeki şelaleye ulaşmış oluyorsunuz. Buranın içinde bir mağara var. Çok aşırı soğuk olduğu için kimse giremiyor. Ve şu uyarılara da mutlaka dikkat edelim arkadaşlar. Lütfen kesinlikle yanımıza, e, çöp unsuru getirirsek onları getirdiğimiz gibi geri götürelim. Etrafı kesinlikle temiz tutalım ve hiçbir şekilde ateş kesinlikle yakmayalım. Çok ağır cezaları var. Bu uyarılara dikkat edin. Terlikle kesinlikle gelmeyin. Spor ayakkabı uygun. Tırmanış ayakkabılarınız olsun, yürüyüş ayakkabılarınız olsun.